Evet, hepinize merhaba. Şimdi aracımızda bu sefer de başka bir e, sistem takıyoruz. Vasıta teknolojileri. Vasıta yani Farsça otomobil, araç bir yerden bir yere giden vasıta teknolojileri. Bakın Tayfun Bey çalışmaya başladı efendim. Bizim C B E sistemini söktü. C B E sistemi diyorum ben ona. Bütün kabloları söktü. Onları düzenlemeye çalışıyor çünkü güneş panelinden aşağı doğru değil mi? Şey mi alacağız?
Ee, on iki volt lazım bize.
on iki volt lazım.
Oralarda arıyoruz şu anda.
Onun için çünkü dışarıdan kabloyla çekmeyelim istedik. Evet, kameramız nerede? Ben kamerayı da bulayım mı? Burada bir yerde miydi?
Kamerayı araçta bıraktık galiba.
Araç, alıyorum hemen aracım.
Şu panelini göstereyim o zaman.
Ee, şu efendim arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz bu bizim ee, ne diyelim telsiz. Yani neydi?
Kablosuz Wi-Fi sinyaliyle çalışan ekran.
Kablosuz Wi-Fi sistem. Şöyle yapalım da herkes tam ben gösteremedim. Ha, güneş gelsin diye. Wi-Fi sistem bir ekranımız. Bu ekranı istediğimiz yere aracımıza koyuyoruz. Araç değiştiği zaman bile istersek bu bizim oluyor. Bu bizim zaten. E, telefonla yapılıyordu normalde biliyorsunuz arabanın arka görüş ve ön görüşü. Şimdi iki tane kamera takmayı düşünüyoruz. Öncelikle bir tane takmayı düşünüyoruz. Kameranın bir tanesi burada. Ben size göstereyim. Kablosu da altındaydı. Şöyle bir sistem. Bu kameramız. Görüyorsunuz belki, bir dakika şöyle yapayım. Tam olarak kameramız bu efendim. Bunu arkaya takacağız. Yani nereye takıyoruz? Şöyle e, karavanın, karavanın şu fren ışığının üstüne takacağız. Oraya bir bakıyoruz. Oraya da on iki volt çekmemiz lazım. E, tümüyle Wi-Fi sistemi, yani telsiz sistemine çalışacak. Araç giderken karavanın arka tarafını mümkünse hem kıç tarafını tam dibini hem de sağ ve solu mümkünse göreceğiz ki onu birazdan Tayfun Bey işi bitirdikten sonra bir denerken kamerada onun da görüntüsünü sizlere sunarız. Ve biraz da diyoruz ki hani bir araba arkada bir biraz bize göstersin istiyoruz şeyi. Ee, yani yolda giderken biraz bir de önden deneyeceğiz bakalım ön tarafı gösterecek mi diye kamera, kamera. Yani hem benim çektiğim arabayı gösterecek hem de belki bir önümü gösterebilir mi diye onu düşünüyoruz. Madem teknoloji bu kadar ilerlemiş, vasıta teknolojilerinde bunu yapalım dedik. Bir de e, bir güzelliği var. Doğru muydu? Kayda alıyor.
Tabii ki.
Bitti. Hafıza kartı var, kayda alıyor. Belki o kayıtları siz de videolar yaparken içine de ufak ufak koyabilirsek, artık ekleyebilirsem, ben nasıl yaparım bilmiyorum onu. Ee, sıfır teknoloji bilgisi olan bir adam olarak yapacağız. Efendim evet, Vastek firması kamerasını takmak için uğraştı. Kablolar söküldü, takıldı. Burada bir şeyler yapıyoruz. Şimdi Tayfun Bey sağ olsun ilk e, arabayı deleceğiz. Nereye deliyoruz bakalım? Evet, Swan yazısının üzerindeki fren tam ortası mı? Evet, tam ortası. Haydi bakalım, hayırlı olsun. Şu anda deliyoruz. E, oo, hemen tamam bitti. Burası mutfağa çıkan yer. Mutfaktaki rafın içine giriyor. Buraya kameramızı takacağız. Değil mi usta?
Evet. Şimdi içeriden karşılığını bulacağız.
Tamam, buraya. Buraya kamerayı takıyoruz.
Şu şekilde bir şey yaparsak hem kabloyu saklamış oluruz.
Evet.
Hem de evet güzel de bir açı çekmiş oluruz. Evet.
Efendim kameramız takılıyor artık yavaş yavaş. Silikonu sıktık. Alt yuvasını monte ettik. Şimdi kameramanın takılması var. Evet, evet. Kameranın da şeysini burada görüyoruz. Ee, şöyle. Şimdi ben size şey göstereceğim. Buradan da ha, daha gözükmedi ama yani monitörümüz de bu. Buradan nedir nasıldır görüyoruz. Bunu arabanın içine alıyoruz öne. Hangi araçtaysanız, hatta şöyle çok fazla. Tabii şimdi etrafta da her şey var, parlıyor. Şu anda arkayı bayağı bir gösteriyor. Arabanın da kıçını şimdi tam ayarlayacağız.
Göreyim hatta.
Ha, pardon, özür dilerim.
Böyle beraber yapalım.
Tamam, arabanın tam şey bölümü. Dur bir dakika. Kablo kısa kaldı burada şimdi. Ben içeri mi aldım kabloyu, ne yaptım? Şöyle. Görüyor musunuz?
Şöyle sanki yine nikelajları gördük.
Evet, yeter bize zaten o. Çift farı görsek yeter.
Tabii merdiven gözüküyorsa merdiven, merdiven şartları.
Tabii. Gözüküyor değil mi? Görüyor musunuz?
Hı hı.
Tamam.
Ben sabitliyorum.
Ve bu işte bitti. Evet, bayağı yani şöyle görüyoruz diyelim. Buradan tam net görebiliyorsanız şunu görebiliyoruz. Arabanın şu bölümleri gözüküyor. Zaten bize de bir de arkadaki arabanın da yol payı gözükse bize yetiyor zaten. Evet, iyi. Hadi bakalım, hayırlı olsun. Efendim, Tayfun Bey devam ediyor. Bitmedi. Hani insan kamerayı fazla bulunca <laughs> diye. Şimdi efendim bir kameramızı biz ön tarafa takacaktık. Ama dedik ki Tayfun Bey ya dedi öneme işte bu işleme nasıl diye. Biz kameradaki şeyi gördük, sistemi gördük, hoşumuza gitti. Ee, tam bayağı geniş bir arkayı gösteriyor bize. Arkada gösterdiği için biz daha rahat ederiz amacıyla. Ee, yani şu bölümü bayağı bir rahat gösterecek. O da yolda bize e, gerekirse e, aracı sollama imkanı, gerekirse bütün yolu görme imkanı verecek. Belki dört şerit, belki üç şerit. Onun için şimdilik biz bu kameranın ikincisini üste takıyoruz. E, bayağı da bir sağlam yapacağız. Daha sonra e, gerekirse ön tarafa biz aracın içinden gittiğimiz yerleri çekebileceğiz. Şu anda öyle bir şey düşündük. Bu kamera, yani şu gördüğünüz, şu gördüğünüz kamera bize bu aşağıyı veriyor, köşeleri veriyor. Park ederken ya da işte başka bir yerden dönerken sağa sola kıçı atmasın diye. Bu üçte taktığımız kamerada bize arkadaki yolu bayağı komple gösterecek. O da bizim için dikiz aynalarında biraz rahatlık sağlayacak. Hadi bakalım.
Ya bakın çift kamera. <laughs> biri biri şey ama. Bakın arkadaşlar. Ha bak benim gibi bakın. Evet şimdi ayar yapıyoruz. Biri aşağı gösteriyor. Tam dibi gösteriyor. Onu şuradan değil mi? Buradan görüyoruz.
Aha, evet canım.
Strank yapıyoruz. Bakın ikiye bölüyor kamerayı. Biraz daha şöyle dik yapalım. Heh. Biri bizim buraya gösteriyor. Arabanın yanına. Bu da arkadaki yolu gösteriyor. Siz eğer birisini sollamak istiyorsunuz ya da bilmem. Çok iyi oldu ya. Yani şu genişliği gösteriyor size. Bütün burayı gösteriyor böyle rahat rahat. Vallahi bravo. İstersem tekrar basınca bu yanaşırken istiyorum. Tamam gelsen şöyle. Ha gelme. <laughs> Kablo. <laughs> Efendim yorulduk. Bitirdik. Sistemi yaptık. Şurada görebiliriz. Bakınız efendim. Efendim bitirdik. E, monitörümüz açık mı?
Açık.
Monitör açık. Hem aracın öncelikle şöyle uzun yol giderken yani uzun yola giderken Tayfun Bey, e, Vastek, Vastek firmasından Tayfun Bey diyelim.
Memnun oldum.
Metin Bey yoktu, o gelemedi, başka işteydi. E, diyoruz ki yolda uzun süre giderken arkanızı dikiz aynasından ya da dikizlerden yan aynadan bakamazsanız da şuradan bakabilirsiniz. İşte böyle göreceksiniz. Bakınız. Arabanın içinde bunu göreceksiniz. Sonra istersek ne yapıyorduk?
Yanaşacağımız zaman buradaki kanal tuşundan e, ikinci kanaldaydık az önce.
Evet.
Üçüncü kanal ikisini aynı anda gösteriyor.
Buyurun.
Yani ilk kanala geçeceğiz biz. Yanaşırken buraya bakacağız.
Bu. Bu. Buyurun.
Yani ben şu anda
Mesela şimdi Tayfun Bey gidiyor. Bakınız görüyor. Bakın Tayfun Bey gitti. Bu. Yaslandı. Karavana yaslandı. Bu işte. Buralarda bizim kerteriz yerlerimiz. Yani arkadaki stop lambalarımızın ya da işte sinyal lambalarımızın bulunduğu yer. Bitti. Bence, bence karavancılar bayağı rahat edecekler bu konuda ki ben zaten rahat edeceğim. Çünkü çekme karavanda çok profesyonel değilim. Bence çok iyi oldu. Bir de şey bir daha açsana şu ikili, ikili kamerayı.
tabii birinci kanaldayız. Kanal tuşuna bir kere bastık. İkinci.
Bu uzun yolda giderken.
Hı hı.
Bu da çift görüşümüz.
Aynı zamanda şöyle e, hafıza kartı taktığımız zaman buna enerji verdiğimiz anda şu anda iki kamerayı da ayrı ayrı dosyalara kaydediyor bu. Yani ileriye dönük kaza anında yol kamerası, işte sosyal medyada paylaşım için kullanılabiliyor bu olay. Bunun e, nasıl söyleyeyim? Yani bir tane hafıza kartı koymamız yeterli.
Hafıza kartı şu anda var mı içinde?
Tabii şu anda on altı gigabaytlık bir hafıza kartımız var.
<clears throat> Bitti. on altı olsun tamam yeter.
En büyük olayımız zaten bunu alacağız. Ya zaten şu an farklı bir arabadan besledik. Hani çekici araç daha gelmemiş.
Evet. Tamam. Ha, değişen bir araç olduğu zaman değiştirebiliyorum aslında.
Tabii yani bizim olayımız bu.
Çakmak gözüne mi takıyorduk?
Bu karavana ait, araca değil. Yani şunu çıkardığımız anda
Bitmiştir. O sizin yani. Giderken yanınıza alıyorsunuz. Onu söylemek istiyorum.
tabii ki şu şekilde evet, alacağız bunu.
Araçta bırakmanıza gerek yok. İşte buyurun. Buyurun efendim. Bu kadar.
Hangi araca gidersek o araca ait.
Kablomuz da. Rahat rahat kablomuz da var isterseniz.
Evet, <laughs> bayağı uzun bir kablomuz var.
Yani e, geri geri gelirken Ya da e, yolda arkadan ne oldu, ne mi, tır mı geldi, soldan geçiyor mu bilmem ne, e, hepsini e, çok rahat ulaşabileceksiniz gibi geliyor bana.
Hem hayırlı olsun diyelim hem de şu etiketi açma zevkini <laughs> size bırakayım bu zevki.
Etiket, ha ben mi, ben mi çıkartayım? Etiket çıkartırız. <laughs>
Hayırlı olsun.
Oh, evet çıkardım efendim. Evet, buraya koydum. Ee, çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Vastek firması sağ olsun.
Ee,
Telefonlaşmıştık. Elime yapıştı. <laughs> Telefonlaşmıştık. Epeydir e, geleceklerdi sağ olsunlar. Metin Bey'e çok teşekkür ederiz. Tayfun Bey'e çok teşekkür ederiz. Yasin Bey'e çok teşekkür ederiz. <laughs> Biz bugün burada aslında hem eğlendik hem de bunu yaptık.
güzel bir gündü.
Öncelikle ne yapsak, nasıl yapsak, öne mi taksak, arkaya mı taksak derken e, arkaya hem geniş kamera hem de bir tane de e, yanaşma kamerası taktık. Kamerayı bol bulan derler, orasını burasını sürermiş. Biz de sanki biraz sürdük aslında. Çok teşekkür ederiz. Yani e, umarım herkes beğeniyordur. Ben hatta bunun görüntüsünü yolda giderken de paylaşmak istiyorum. Bu hafıza kartını çıkarıp tekrar monte ederken, bir şeyleri montaj yaparken de oradan böyle küçük görüntü yapabilirsek ne mutlu bize. Onları yapmaya çalışacağım. Görüntü kalitesini gördünüz. Çok kaliteli, çok key-, e, keyifli bir şeysi var. Yolu çok rahat görüyorsunuz zaten. Net görüyorsunuz. Bir de ayrıca unuttuk, gece görüşü olduğunu da söyleyelim.
Aa evet, en büyük özelliğini söylemedik biz.
Gece görüşü, gecelik. Gece yolculuğu yapan karavancılar akşam olduğu zaman siyah beyaza dönüyor ama size aynı netlikte de size net, net olarak görüntüyü sunuyor.
Akşam olduğunda
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Evet efendim. Vastek ve Taylan Vastek. Efendim, şimdi konumuz aracımızın güvenliğiydi. Vastek firması Metin Bey sağ olsun. Tayfun Bey geldi, montajını yaptı. Metin Bey'in o gün işi vardı. Camlarımızı kapatalım, evet doğru. Biraz ısınacak ama olsun içerisi. Şimdi biz bunu en iyi deneyeceğimiz yer olarak, yani ana yol üzerine gösteremedik, biraz zor olabilir diye düşündüm. Şu anda gösteriyorum. Bakınız görüntüde ana arka yolu iki tane kameramız vardı. Bir tane kamera yukarıda, üstü yani bu bölümü gösteren, çok da güzel. Klimalarımızı da size yönlendirdim, bana gelmesin. Ee, alt kamerada kıçı gösteriyordu. Yani şuradaydı. Kıçı gösterendi. İkiye böldük, görüyorsunuz bu kıçı. Sonra baktık ki ya karavan, çekme karavanlar zaten geri geri gitmiyor. Yani geri geri arabalar gibi değil, otomobiller gibi dibini göstermesi gerekmiyor. Biz de ne yaptık? Dedik ki arkadaş, ha şunu şu gerek yok. Biz dedik ki bravo, kapattık. Araba geliyor, hayırlı olsun. Şimdi ona nasıl yol vereceğiz? Bakalım, şöyle bir yol vereceğiz. Çünkü tek yol bu, tek yön, tek yön. Tek yön.
Evet, arabamız geçiyor. Biz de buradan hafifçe pırt yapıyoruz. Şimdi şu anda bu gördüğümüz şey bize çok ilaç geldi. Çünkü ana yolda giderken de üç şerit, iki şerit pırıl pırıl gösteriyor. Net bir görüntü sağlıyor. Kameralar biraz büyük. Vastek zaten dedi ki merceği çok iyi. Sadece kutuyu küçültmeye çalışıyorum. Bu da size bunun yanında beraber veriliyor. Standartta var. Bu ekrana para verip almıyorsunuz. Şimdi normalde diyorlar ki e, efendim telefonlarda çok rahat oluyor. Telefon aplikasyonu indiriyorum. Telefonda bakıyorum. E tam sorun da olmuş zaten. Konuşmalarda var. E, blog, bloglarda mı işte konuşmalarda var. Diyorlar ki tam diyor mesela geri gidiyorum arabayı yanaştırırken diyor. Efendim şey e, telefon çalıyor. Ya o da o zaman olmuyor tabii. Ya telefona bak ya arabayı geri geri götür. Zaten karavan, çekme karavan geri geri gitmez. Çok küçük gider, minik. Yani on metre, beş metre falan götürürsün. Fazla da götürmezsin. Ben bu orta vitesi geçirmeyi unutmuşum. <laughs> Arabayı tıkattık. Ee, yani ben çok memnunum. Görüntü net bir kaliteli görüntü var. Vastek firmasına çok çok teşekkür ederiz. Aslında şöyle teşekkür ederiz. Vastek dedi ki abi, Metin Bey dedi ki Taylan abi dedi, bu sizde bir dursun. Bir görün, kullanın. Bir de argesini yapın. Ben artık argeci oldum zaten biliyorsun. Sürekli bir arge yapıyorum. Genellikle yokuş çıkarken karşıdan geleni görmezseniz, çekme karavanlı olduğunuz zaman biraz klakson çalın. Tabii ben şu anda boş yola bile çaldım. Onu zaten Mervan çok yapıyor sağ olsun. Çok önem veriyor ona. Çok önemli bir şey o. Araç görmez, hızlı gelir. Siz de karavanla bir anda fren yapmak zorunda da kalabilirsiniz. Ee, yani ben onu anlatmaya çalışıyorum. Elimden geldi. Şimdi bir şey daha düşündük biz bu arada Vastek'te. Dedik ki Metin Bey, Metin Bey. Ya dedik biz arkayı görüyoruz. Net bir görüntü sağlıyoruz. Tamam, teşekkür ederiz. Çok iyi. Şimdi biz bir şey daha istiyoruz. Denedik ya. Hani bu kıçını gösteren otomobiller gibi, otobüsler gibi, kamyonlar dibini gösteriyordu. Ama biz diyoruz ki şimdi bir şey istiyoruz. Aşağı gören kamerayı iptal edelim oradan. Geniş açı olanları gösterelim. Çok iyi zaten o pırıl pırıl. Ama diyoruz ki biz otomobille aracın öndeki yani karavanın çeki demiri tarafını gören bir kamera daha isteyelim. İşte o kıçını gösteren kamerayı biz nereye koyacağız? Karavanın üzerine. Yani ön tarafına koyup çeki demirini her zaman takip edeceğiz. Çünkü niye? Ben mesela geçen gün geri geri gelirken arabayı katlamışım mesela. doksan dereceye yanaşıyordu. Oo aman dedim ben kendi kendime. Hatta Mervan dedi ki abi aman dedi, üçgen oldu araba yani. Gidiyor dedi. Dedim tamam, bu da benim artık acemiliğim olsun dedim. Onun için şimdi öyle bir şey düşünüyoruz. Ama onu tabii ne yapacak? Ee, Ar-Ge için biz İstanbul döndüğümüz zaman e, Vastek'ten Metin Bey ve Tayfun Bey gelecekler. Ve beraber bir asistanı var arkadaşlar var. Beraber biz bunu kontrol edeceğiz.
Bak el sallıyor aslanlar ya. Keçi çok var burada. Gökçeada'da keçi çok var. Bu yollar zaten çok güzel. Gökçeada güzel. Bakir bir yer, haberiniz olsun. Burayı bozmayın. E zaten çok da şey değil, hani öyle ahım şahım bir yer değil. Çünkü çok toprak aslında. Bir şey yok yani. O, o kadar ama güzel. Kötü değil. Belediye ilgilenmiş, bakmış. E bazen kaplumbağa çıkabiliyor ortalıkta. Ne olur dikkat edin onlara. Tilki vardı. Tilkiler çok gördük. E tabii ki çok doğal bir şey. E, kenarlarda ısırgan otları var. Isırgan otları da biliyorsunuz dikenli biraz. Onlar kaşıntı yapabiliyor. Biz de bu arada adayı tav- tavaf mı ediyoruz? Ne yapıyoruz? Bayağı gidiyoruz yani. Değil mi? Bayağı gidiyor ve sağ tarafımız, işte sol tarafımız çok güzel. Hatta bakın bir tane de karavan gelmiş oraya park etmeye. Benim yanımda. Çok olabilir. Çok keyif yapıyorlar, dinleniyorlar. Gerçekten güzel. Bakın mesela martı mı var orada bir tane yol ortasında bir martı görüyoruz. Leylek vardı bir tane. Ha, yok, martı o. Evet, martı. Martıya bir şey yapmayalım. Bak hemen kaçtı zaten. Kaçmazsa da bir pilav üstü martı. İşte böyle efendim. Yokuşa doğru gittiğimiz için biraz pırt yapıyoruz. Tabii oradan umarım bir araç gelmez. Gelirse sürprizle karşılaşırız. Evet, şansımız varmış. Bunu, bu yolun sonu yok efendim. Bu böyle gidiyor. Ee, eğer benzinimiz biterse de hayırlı olsun. Buralarda artık kimden yardım isteriz? Ee, görüşmek üzere.